Bilim gelişerek bugüne kadar geldi. Artık 21. yüzyıldayız. Teknoloji gelişti, şu oldu, bu oldu, bak dünya nereye geldi. Bilimin bir seviye kazandığı gerçek. Ancak bu yeterli mi? Metafizik boyutun ve metafizik bilgilerin bilime bir katkısının olmadığı yerde bilimin geliştiğini söyleyebilir miyiz? Ruhu yok kabul ederek insanın maddi vücudu üzerinde yapılan yorumlar ve çalışmalar bilim için bir çare olur mu? Ruhu yok kabul edersek insan bir protein çorbasından başka nedir ki? Bazı hastalıklarda hep duyarız. Hastanın moralini yüksek tutmalıyız diye. Peki insan vücudunda hastalıkların tedavisi için ilaçlar yeterli ise böyle bir şeye neden gerek var? Bu ve benzeri sorular insanlık tarihinde yaşanan gelişmelere baktığımızda ve bugünkü bilimin yaklaşık 250 senelik bir mazisinin olduğunu kabul ettiğimizde neredeyse hiç sorulmayan sorular. Canlılar hep incelenirken temelde onu oluşturan maddeler üzerinden hareket edildi ve bugüne gelindi. Ancak gelinen nokta bize gösteriyor ki metafizik alemin işin içine katılmadığı her konu güdük ve eksik kalıyor. Canlıların yaratılması gerçeğini düşündüğümüzde kainatta hep karbon temelli canlıların olabileceği yerleri araştırma içgüdümüz var. İşte bir haber. Bilim insanları en yakın komşu gezegen sistemimizde yeni bir gezegen buldu. Yeni yabancı Proxima d, sistemde bulunan 3. gezegen. Aynı zamanda dünyanınkinden yalnızca 1/4 kadar kütlesiyle şimdiye dek keşfedilen en hafif öte gezegenlerden biri. Gezegen, kendi güneşimize en yakın yıldız olan Proxima Centauri'nin etrafında dönüyor. 4 ışık yılı uzaklıkta bulunan yıldız bize nispeten yakın. Dünya büyüklüğündeki bu gezegen bize yakın olmasının yanı sıra yaşanabilme potansiyeline sahip olduğu için özellikle heyecan verici. Sıvı su ve yaşam için uygun bir sıcaklığa ve kayalık bir yüzeye sahip. Dikkat ettiniz mi verilen bilgilere? Hep suyun varlığı araştırılıyor, hep karbon var mı ona bakılıyor. Halbuki Allah çok farklı şeylerden şuurlu varlıklar yaratabilir. Toprak ve çamurdan, yani toprağı oluşturan elementlerden insanı yarattığı gibi. Kur'an-ı Kerim'de haber verildiği gibi nurdan, yani ışıktan melekleri, ateşten de cinleri yaratmıştır. Farklı canlıları rüzgardan, havadan, metallerden, sudan, radyo dalgalarından yaratamaz mı? Yaratabilir. Onun için sınır yoktur. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir sureye ismini veren cinlerin neyden yaratıldığına odaklanalım. Cin ve şeytanların nüfuz edebilen saf ateşten veya dumansız ateş alevinden yaratılmış ruhani varlıklar olduğu anlatılır.
Hatta bu yüzden Allah'ın Hazreti Adem'e secde etmeleri hususundaki emrine melekler uyduğu halde bir cin olan şeytanın ben Adem'den üstünüm diye secde etmemesi, kendini beğenip kibirlenmesi ve bu yüzden sonsuz azaba ve lanete uğraması işte bu yaratılış özelliğinden kaynaklanmaktadır. Cinler dumansız, nüfuz eden gibi özelliklere sahip ateşten yaratıldıkları için ana maddeleri onlara çeviklik, ataklık, hız, hiddet, şiddet, değişkenlik, kararsızlık, nüfuz etme gibi özellikler kazandırır. Bu ayetlerin bizlere ulaştığı yıllar ateş deyince insanların aklına bildiğimiz alevli ateş geliyordu. Peki bu ateş gama ışınları veya benzer ışımalar olmasın? Gama ışını veya gama ışıması atom altı parçacıkların etkileşiminden kaynaklanan belirli bir titreşim sayısına sahip elektromanyetik ışımadır. Genelde bir atomda gerçekleşen çekirdeksel tepkimelerin sonucunda üretilirler. İlk defa Paul Villard adlı Fransız kimyager fizikçi radyum elementi ile çalışırken gama ışınlarını fark etmiştir. Paul Villard'ın fark ettiği bu ışınlara Rutherford gama ışıması adını vermiştir. Bu ışımalar atom çekirdeğinin çevresindeki enerji farklılıklarından meydana gelir. Atom çekirdeği bir alfa veya bir beta parçacığı fırlattıktan sonra genellikle kararlı bir durumda olmaz. Fazla kalan çekirdek enerjisi bir elektromanyetik radyasyon yani ışıma halinde yayılır. Yani her insanın anlayabileceği seviyeye bu bilgiyi çekersek gama ışınları dalga özelliği gösteren enerji paketleridir. Gama ışınları diğer elektromanyetik ışımalar arasında en yüksek frekansa ve en düşük dalga boyuna sahiptirler. Taşıdıkları enerji düzeyi nedeniyle yaşayan hücrelere önemli zararlar verirler. Gama ve X ışınlarının alfa ve beta parçacıklarına göre madde içine nüfuz etme kabiliyetleri çok daha fazla, iyonlaşmaya sebep olma etkileri ise çok daha azdır. İyonize etme gücünün daha düşük olması onun kalın cisimlerden kolayca geçmesini sağlar. Yani bir evin odalarının duvarlarından geçebilir. Birkaç santimetre kalınlığındaki kurşun tuğlalar ile gama ışınları ancak durdurulabilir. Yüksüz olduklarından elektrik ve manyetik alanda sapma göstermezler. Gama ışınları ayrıca ilginçtir ki nüfuz edici özelliğe sahiptir. Bu sebeple yanıklardan ziyade vücudun her tarafında yaygın zararlara sebep olurlar. Hücre DNA'sının zarar görmesi, DNA tahribatından dolayı hücre ölümü ve kanser oranlarında artış bunlara örnek verilebilir. İyonlaşabilen elektromanyetik ışınımları hücre ile çarpışırsa hücrenin genetik materyali olan DNA'yı parçalayabilecek kadar enerji taşımaktadır. DNA'nın zarar görmesi ise hücreleri öldürmektedir. Bunun sonucunda da dokular zarar görür. DNA'da çok az bir zedelenme kansere yol açabilecek kalıcı değişikliklere sebep olabilir. İşte burada kritik soruyu soruyorum. Kanser vakalarında metafizik boyutun varlıklarından olan cinlerin etkileri hiç araştırıldı mı? Bu benim ve benim gibi insanların yapabileceği bir şey değil. Yüksek bütçeler ve büyük kurumlar ile yapılabilecek araştırmalar bunlar.
Gelelim kurşun elementinin gama ışınlarına etkisine. Kurşunun tehlikeli radyasyonu, özellikle de gama ışımasını azaltma ve durdurma özelliği vardır. Gama ve nötron ışınları iyonize özellikleri dolayısıyla canlı dokuları bozarlar. Kurşun bu ışınları absorbe eder, kirlenmeden ve radyoaktif hale gelmeden devamlı kullanılabilir. Mesela nötronlar absorbe edildiği zaman gama ışınları yaydığından bu ışınların kurşun kalkan ile durdurulması gerekmektedir. Bir cümleden bahsettim az önce. Bu cümle gama ışınları ve kurşun metalinin ilişkisiyle ilgiliydi. Yine bir ışıma olan alfa ışıması bir parça kağıt ile bile durdurulabilir. Beta ışıması için daha kalın bir madde lazımdır. Mesela plastik cam. Gama ışıması ise çok kalın kurşun tabaka haricinde hemen hemen tüm maddelerden geçebilir. İşte şimdi başka ilginç ve bomba sorular geliyor. Eski zamanlarda bir şifa bulma aracı olarak kullanılan, günümüzde de hala duyduğumuz yapan insanların olduğu bir dönemde kurşun döktürme işleminin cinlerle ilişkisi var mı? Ses geçirgenliğinin olmasının istenmediği odaların duvarları neden kurşun ile kaplanır? Camilerin kubbe yüzeyleri neden kurşundan yapılır? Röntgen odaları neden kurşun kaplamadır? Kurşun atom numarası 82, atom kütlesi 207 olan mavi gümüş rengi karışımı bir elementtir. 327,5 santigratte erir ve 1740 santigratte kaynar. Kullanılmakta olan en eski metallerden biridir. Simyacılar kurşunu en eski metal olarak düşünüp Satürn gezegeni ile özdeşleştirmişler ve onun simgesiyle göstermişlerdir. Kurşun hava, su ve toprak yoluyla, solunumla ve besinlere karışarak biyolojik sistemlere giren son derece zehirleyici özelliklere sahip bir metaldir. Konumuzu en çok ilgilendiren tarafı ise kurşun dökmek. Halk arasında nazardan, büyüden ileri gelen hastalıklarda, cinlerin verdiği zararlarda, ruh rahatsızlığının giderilmesi için kullanılan bir şifa yöntemidir. Çok eski zamanlara dayanan, günümüzde ise dualarla güçlendirilerek olumsuz etkilerden, cin ve perilerden arınma metodudur. Kurşun maddesinin ayrıştırma özelliği vardır. Bundan dolayı kurşun negatif yani olumsuz enerjinin dağıtılarak pozitif yani olumlu enerjinin güçlenmesini sağlar. Kişiler üzerinde olumsuz etkiler bırakan, gözle görülmeyen ancak yaşanan zorlukların, tersliklerin, sebepsiz engellerin varlığından, cin, büyü, nazar gibi olaylardan kaynaklandığı sanılan durumlarda etkili bir çözüm olarak sunulmuştur. Sorunun ortadan kalkmasını sağlayarak bozulan düzenin normale dönmesine yardımcı olan bir yöntem olarak tarih boyu kullanılmıştır. Kurşun dökmenin kendine özgü bir yöntemi ve geleneği, bu hususta kullanılan bazı alet ve malzemeleri vardır. Tabi bu işi ehli insanların yapması gerekir. Yoksa bir hurafeye dönüşüp insanlara zarar da verebilir. Eskiden önce hastalara kurşun dökülür, iyileşmez ise doktorlara götürülürmüş. Şimdi ise önce doktora götürülüyor, iyileşmez ise kurşun döktürülüyor.
Sorunun fiziksel mi ruhsal mı olduğu saptanarak çözüm bulunuyor. Ne enteresan değil mi? Aslında bu iki yolda bir hasta için birlikte yürüyemez mi? Birlikte paralel olarak hareket edemez mi? İşte buradaki problem de tam burası. Bilimin metafizik boyutu yok sayması. Şu soruyu ilgililerine ve bilim adamlarına bir defa daha sorayım. Cinler, kanser, gama ışınları ve kurşun metali ilişkisi nedir? Bu konuyla ilgili metafizik boyutun işin içine dahil edilerek bilim adamları tarafından bir daha ve daha detaylı araştırılması gerekmiyor mu?